Evet, merhaba dostlar. Yeni Crusader Kings 3 serime hoş geldiniz. Bu seride maceracı olarak oynayacağız. Roads to Power DLC'sinin getirdiği efsane maceracı özelliğini kullanacağız bu seride. Gerçekten inanılmaz bir DLC. Önceki videoda zaten anlattım. Bu videoda çok fazla anlatmayacağım. Dümdüz oynanış. Şimdi hemen karakterden bahsedeyim. Senaryodan bahsedeyim. Bu ben, Nicholas, Katolik bir Fransızım. Niye Fransız'ı seçtim? Çünkü Fransız kültürünün şu özelliği, Chanson de Geste. Çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü. Yani bunu anlayacaksınız oyun içinde. Şu an çok anlatıp sizi sıkmayayım. Evet. Peki nasıl bir seri olacak bu? Paralı asker mi olacağım? Wanderer mi olacağım? Alim mi olacağım? Hiçbiri. Şerefsiz olacağız. Şerefsiz olacağız. Devamını getirmeyeyim. Yavşak olacağız. Şerefsiz olacağız. Öyle bir film sahnesi vardı. Neyse. Kapıyoruz. We are freebooters. Yani kriminal. Kriminal takılacağız. Bakalım olacak mı? Bu arada bir tane görev yaptım. Param o yüzden 80'miş. Korkmayın. Şimdi az çok hanedanımdan ve grubun adından bahsedeyim. Raiders of Black Castle. Karahisar. Öyle Karahisar olarak çevirebiliriz. Ben çok şey yapamadım. Vendom adında da bir hanedan oluşturdum. Vendom hanedanı tabi boş hanedan. Açıklaması Tuer Et Piller. Yani öldür ve yağmala. Öyle şerefsiz bir karakter oluşturdum. Hadi başlayalım. Flexible Leader'ım varmış bu arada. Ondan sonra Skilled Tactician. Neyse. Tamam. Bu kadar. Dünyanın durumuna bir bakalım. Klasik 867 başlangıcı. Bokunu da çıkarmayalım. Protect the Innocent, Magwell Tree Citizenry falan filan. Bu güzel bir görev. Tam da bizlik. Nasılsa suçluyuz ya. Suçlu olarak ilk defa oynayacağım bu arada. Kim bilir neler olacak. Hiç bilmiyorum. Become Great Conqueror. O neymiş ya? Neyse geçelim bunları. Evet. Maceracı olarak oynamak nasıl bir şey? Sürekli ama sürekli kalelere, girdiğiniz kalelere, şehirlere, köylere giriyorsunuz. Buralardan insanlar alıyorsunuz. Galiba ilk alacağım insan bedavaydı. Fuck, niye değil? Hepiniz boş adamsınız bu arada. Hiçbirinizi almayacağım. Burada özel bir seçenek var. Bu ne?
Evet, karı bizi takmadı. Olur öyle. Şimdi Paris'te yapacağım işler bitti. Travel'a basıyorum. Hemen buradaki köye gidiyorum. Evet, köy. City'ymiş bu arada, köyde değil. Her bir bölgenin etkileşimi farklı. Mesela burası city. Burası kilise. Bu da kale. Kalenin aynı yine. Kalede sıkıntı yok. Tapınak size can veriyor. Dindarlık veriyor. Şehir ise en sevdiğim şey şehirler. Abi şehirde böyle eşyalar alabiliyorsunuz. Tabii bunlar... Oo. Oh oh oh. Bütün paramı verdim. Donumu bile veririm. Bulduğum silaha bak. Dur. Donumu da vereceğim. Oğlum 9 province veriyor lan. 26 oldum, daha oyunun başındayız. Eksi 7'ye düşmem tabii biraz kötü oldu. Evet, burada da tavernaya gidelim. Borça girmeye gerek yok ama bu ikisi de yaşlı, almayacağım. Ya aldığınız karakterlerin her şeyine dikkat edin arkadaşlar. Yaşlı mı, genç mi, özelliği iyi mi, hepsine dikkat edin. Bunların özellikleri iyi ama yaşlılar. O yüzden gerek yok. Şimdi Protect the Innocent. Hemen seçelim. Bu arada bu DLC'de şu çok önemli. Camp Followers. Buradaki kamptan bunları kesinlikle ayarlayın. Nasılsa bedava. Nasılsa bedava abi. Para vermiyor. Bodyguard'ı falan ayarlayabilirsiniz. Şimdilik ayarlamayacağım ben. Second her zaman ayarlı olsun. Bu artı 3'lerin hepsi bana yazılıyor. Gördüğünüz gibi second. Second'ınız, yani ikinci adamınız ne kadar iyiyse o kadar fazla alıyorsunuz puandan. Bakın 5, 5 ile 1 arası değişiyor. Caravan Master falan, bunların hepsini seçin. Nasılsa ücretsiz. Hemen abi. Auto invite diyeyim. Birazcık uzun sürecek. Oo, Aşkenaz. Vay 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 vay. Aşkenaz bir adam geldi. Rabbinizm. Yahudi. Yani dostum. Gel. Ne yapalım? Adopt Faith. Dur lan, o benim inanmammış. Ben seni nasıl Hristiyan yaparım? En azından Hristiyan ol abi. Yahudi de olma yani. Şimdi buradaki mantık ne? Onu söyleyeyim. Hani izleyenler öğrensin. Şimdi dostlar, burada execute scheme dersek, bakın bu da bir gün sayıyor. O her gün mesela 60 günde bir bana bir tane anahtar verecek. Bu anahtar benim burada yapacağım Görevi bitirme gücünü arttırıyor ya da azaltıyor. Mesela 5 anahtarım var. Şu an 5 anahtarla ben bu görevi bitirirsem success chance'im değişmiyor. %61 şans. %10, %5 şans. 15, 10, 20'de %15 şans ekliyor. Tabi bunu beklemeyeceğim. Kumar yapıyorum biraz. Evet, %61 şanstan geçirdim. Şanslıyım. Borcumuz da var. You lose. Yok, para kaybedemem. Para kaybedemem abi. Bu Mugwater Citizenry aslında güzel. Scout for Talent. Bunu açayım. Ne olduğunu bilmiyorum. Bazen iş yapıyor. Evet. Şimdi. Bu görev aslında boş bir görev. Boş, boş da demeyeyim de. Para verdim. Bu görevi bitirmek boş. Niye? Çünkü bu görevi yaparken 3 veya 4 tane event geliyor. Olay o eventler. Bunlardan birisi bu. Gördüğünüz gibi burada 3 tane seçenek var. Entrika mı? Güç mü? Yine entrika mı? Her türlü güç abi. Buradan hop güç challenge'ını yendim ve bana adam 50 altın ödedi. Bakalım. 91 şans, chance. Yine basıyorum. Evet ve tabii ki bu suç. Yani suç Gallows Bait'ime yazılıyor. Gallows Bait ne onu da söyleyeceğim. Gallows Bait'ler birbirlerine karşı artı 50 şey kazanıyormuş lan. Bayağı iyi. Bu da galiba son adam gelecek olan. Gel acı. Buradan 200'ü cukkaladık abi. 200'ü cukka. Seduce Boss Nicholas mı? Seduce mu? Öldür değil. Ha, biri benimle yatmak istiyor. Çok iyi abi. Bunu durdurmayalım. Durdurmaya gerek yok. Neyse. Şimdi Gallows Bait suçlu. Suçlu da trait'ler var. Bunların yükselmesi iyi gibi gözükebilir. Ama değil. Bu aslında sizin bounty'niz gibi bir şey. Kötü namınız. Ne kadar artarsa insanlarla ilişkiniz o kadar düşüyor. Bazen de iyi tabi. Mesela Marauder'ı 1 arttırmam bana Proves veriyor. 3 arttırmam bir tane daha veriyor. Sonrası yok. İkisi kendi arasında halletsin bu işi.
Şimdi bunu niye bu kadar beklettim? %15 olsun. Yani 15 anahtar olsun. Allah kahretsin. Discovered. You leave it blank. Ha, bu muydu? La oğlum sen çok tipsizsin ya. This romance that will burn. Yapıyor muyuz? Yok ya, ama strese giriyorum. 17 stres alıyorum. Niye? Ya tamam hadi yalandan bir. Yalandan abi, yalandan. Fransa'da hep böyle olur. Feodal Avrupa'sında gayrimeşru çocuk oranı %30 gibi bir şey. Biz de o furyaya katılalım. Bu neymiş? Bana katılabilirsin, evet. Boş bir adamsın ama işime yarayacaksın. Chivalric Dominance. Bunu kesinlikle seçin çünkü yani askeri olarak gidiyorsanız bunu seçin. Bol bol Knight'ınız olacak çünkü bak şu an 4 tane Knight'ım var. Şimdi Abduct Foe. Abduct ne demek? Bilmiyorum. Başarı oranım iyi lan. Bayağı iyi. Diplomasim biraz kötü. İkisi arkadaş olsun. 5 tane takipçim varmış ya. Takipçi derken işte adamım. Burada kampımızı güçlendiriyoruz kesinlikle. Ben ilk pavilyonla başlayacağım. Biraz boş bir hareket ama. O 4 tane slotu iyi değerlendirin. 4 tane slot var burada. Şimdi onu... Hayırdır? Tamam. Bu 4 slot mesela hani askeri gidiyorsanız paralı asker kesinlikle şunu yapacaksınız abi. Proving Grounds. Bunu kesinlikle yapacaksın. Ondan sonra suçluysan, suçlu gidiyorsan kesinlikle kamp ateşini yapacaksın. O tip şeyler bu. Yani bunlar öyle işler yapıyor. Barrel Stand başta çok güçlü ama sonradan sıçan bir şey. Abi kamp yapayım mı ya? Hadi yapayım bakayım. Ne oldu bizim görev? 68 olmuş. 10 anahtar olsun bitireceğim. Fransa orduları topladı. Hayırdır?
Oo, işte bahsettiğim olay. Vikingler. Ve 9000 ordu. 9000 ne lan? Ne diyor lan? Fine X. Yok kardeşim, istemiyoruz seni. 10 oldu mu? Oldu. Bas. Bazen olmayınca olmuyor. Oo, stres kazandım. Aa, atletik geldi. Şansa bak. Hah, çok iyi lan, atletik geldi. Biz daha küçük işler yapalım. Raise Buildings gibi. Allah Allah. Aa, yeni bir aile bulduk. Evet, böyle de bir mevzu var. Bazı farklı adventure'lar size katılabiliyor. Tabii bu adventure diye geçmiyor ama mantıken öyle. Katılın abi. Kabul. Bu görevi yapalım. Buradan hemen devam. Şu anlık herhangi bir ordum olmadığı için rahatça gezebilirim. Ordunuz olduğu zaman yavaş yavaş gezememeye başlıyorsunuz. Evet, böyle denebilir. Niye? Çünkü ordunuz yemek yiyor. Bu provisions ne? Bu ordunuzun bir yerden bir yere hareket ederken kullandığı yemek miktarı. Benim şu an ordu diye bir şeyim olmadığı için sıkıntı yok. Bu arada 77'ye çıkana kadar 20 olacağız. Bunu sakın yapmayın. Intervene yapın çoğunlukla. Yani o seçenekte işaret var, onu seçeyim derseniz birbirlerini öldürüyorlar. Gerek yok. Zaten az adamım var. Aa, çok iyi. Harabeleri araştırma etkinliği. Bu inanılmaz bir şey. Ama şanslıysanız. Bana hiçbir şey çıkmadı. Ve 20 olduk. Yani mecburi olarak bitirmek zorundayım. Çok iyi. Success. Güzel güzel. Aa, bu event çok önemli. Oyunu anlata anlata ilerliyorum ya. Neyse, devam. Çok önemli bir event bu. Yani Toprak sahibi olmak istiyorsanız bunu seçin. Kesinlikle bunu seçin. Mesela toprak sahibi nasıl olunuyor? Ben şu an bile olabilirim aslında. Gideceğim. Brittany. Declare War diyeceğim. Tabi buradan gördüğünüz gibi düklük için, yani kontluk için, bayağı kont, küçük toprak için 500 prestige, 125 de piety istiyor. Ama siz bunu seçerseniz bu oran yarı yarıya düşüyor. Mesela Kingdom için savaş açarsam 250'ye düşüyor. 2500'e. İnanılmaz bir rakam. Ama ben bu seride toprak sahibi olmayacağım. Evet. Bu kesin bir karar. Haçlılara katılırız. Hem Kudüs Haçlısına hem Endülüs Haçlısına. Endülüs Haçlı çok nadir bir şey ama arada yapılıyor. Halledeceğiz. Support Faction şu an bizlik değil. Improve Spycraft gerek yok abi. Paramızı biraz yatırıma harcayalım. Ne yatırımı? İnsani yatırım. İnsana yatıracağım. Güzel zırh var mı? Ne kadar bu? 144. Almam. Bunlar boş iş. Neyse köyden, şehirden çıkalım. Ne oluyor? Heh. Fransa'ya geri dönelim. Paris'e. Paris'e geri dönelim gibi bakın daha fazla kontrat çıktı. Rescue Fair Subject. Bu en güzel görev. Bu görevde hayatınızın aşkını bulabiliyorsunuz abi. Hadi bakalım. Nasıl hayatının aşkı? Klasik Alman efsanesi. Alman efsaneleri nedir? Bunu geçen videoda da anlatmıştım. Şövalye gelir, ejderhayı öldürür ve prensesi kurtarır. Ve sonra evlenip mutlu mesut bir yaşam sürerler. O klasik bir efsanedir. Olay tam olarak bu. Ejderha öldürmüyoruz. Ama bir prensesi, bir kadını kurtarıyoruz ve bize katılmak isterse onunla evlenebiliyoruz. Hoppala. Oy oy oy. Ayrılmak zorunda değiliz derseniz fuck. Tutmadı. Tutmadı. Yani %20 şansla kadını kaçırdık. Hayatımızın aşkını kaçırdık. Olur öyle. Şimdi hemen. Abi sen 40 yaşındasın ama paran ucuzdur senin. 60 gold. İyi. Jacques'i de alsam sağlam bir adam çünkü. İyiyiz. Haste Treasury. Oha. Oğlum bu adama da ben yani yapmadığım şey kalmadı be.
91 şans ama yavaşız. Adamın entrikası biraz gelişmiş, o yüzden yavaş ilerliyoruz. Good for them. Turnuva çıktı ama turnuvaya gitmeyeceğim. Bu etkinlik çıktığına genelde ilkine basıyorum. Dünyanın haline bir bakalım. Yani çünkü bu da boş boş beklemektense muhabbete devam edelim. Şimdi gençler, benim çözemediğim bir şey var. Oğlum ne oluyor lan? Ne kadar hızlı. Videoyu bir geri alın. Bir dakika. Şunu seçeyim. Stres gain azalsın. Videoyu geri alın ve Azarika'nın şuradaki hızlı büyümesini izleyin. Bu ne oldu lan bir anda öyle? Tık tık tık. Benim çözemediğim şey Eş'ari, yani Sünni olan inançlar çok güçsüz. Bakın. Azarika mesela Muhakkima ne olduğunu bilmiyorum. Unuttum. Hemen hemen bak nasıl yukarılarda Eşari'ye karşı üstünlük kurmuşlar. Böyle denebilir. Bir yerden sonra Zaidiler çok güçleniyor. Sonra Aleviler geliyor. Aleviler çıkıyor bir anda. Aleviler mahvediyor. Çok garip ya. Burada İbadiler var işte burada da. Azarika. Vay anasını. İsmaili falan filan. Şiiler, Miler. Burada Zoroastrian Berdüşt de varmış. You gain 500 in 500. 500 yarısı. Yok. Değmez. Waldensianizm. Waldensian. Oo. Ama dönmeyeceğim tabii ki. Waldensian arkadaşlar Protestanlığın başı gibi bir şey. Yani Avrupa'daki reform hareketlerinin ilk denemesi. İlk. Bakalım nerede çıkmış? Slova. Oha Slova. Bu ne oğlum? Ne kadar büyükmüş lan. Ne kadar fazla şey varmış bu Slav. Waldensianizm nerede çıktı abi? Göremiyorum. Vatikan'da mı çıktı ama? Heh, budaymış. Evet. Waldensianizm. Ne demiştim? Yani kilisenin bozulduğunu fark eden bir grup ve hemen kendilerine bir çözüm arıyorlar. Farklı bir şey oluşturuyorlar.
Protestanlığın öncüsü diyor bazıları. Yani böyle ufak bir yüzeysel bir bilgi vereyim. Kafirlik mi kafirlik. Yani ben mesela çıkayım şimdi Müslüman, hani örnek olarak veriyorum, ben gerçi şey değilim. Yani Müslümanlıktan çıkayım diyeyim ki ben Proto İslam kuracağım diyeyim. Böyle bir şey kurayım. Olmaz. Olur mu yani? Yok. 100 gold'u aldık. There is plenty more back there dersem adamın evine giriyormuşuz. Oo. Adamın evini harbi feci soyduk. İyi bir görevdi. Ne oldu lan? Lan Dazlak Charles. Ne yapıyorsun? Birazdan İngiltere'de Lolardçılar da çıkar. Lolardçılar falan. Avrupa'daki mezhep dengesi değişmiş oyunda biraz. Benim oynadığım sürümde böyle değildi. Abi King Charles'a ben niye 10 dolar verdim ya? 10 altın niye verdim? 10 altın adamın hani adam unutur. Kenarda unuttuğu parayı verdim lan adama. Trickster. Bakalım neymiş bu? Oğlum oha ya. Martial Lifestyle geldi. Tabi Martial Lifestyle'ın bir önemi yok çünkü daha savaşamıyoruz. Officer fails you. Adamsın. Maximum success chance düştü. Suspicious officials. Good grace. Güzel. Tabi biraz uzun sürecek bu. Din haritasına bakalım. Aa bak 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 bak. Bak Azarika nasıl artıyor? Azarika bu da İbadiye artıyor. Abi çok garip ya. İslam dünyası çok garip olmuş oyunda. Bol bol bakıyorum buraya hep. Seri boyu da bakacağım. Turumik ne lan? Eşari güçsüz. Yani güçsüz. Maturidi bir yerden sonra Orta Asya'da etkili oluyor. Olması gerektiği gibi. Garip.
Vaziyet bu. Egypt şu an Egyptian'larla varmış. Bu arada bildiğiniz gibi Tolun Oğulları diye bir Türk devleti değil mi? Türklerin kurduğu bir Mısır devleti var. Oyunda bu var. Bakalım bulabilecek miyim? Tolunit. Zaten Tulunit lan. Tulunit oğlum zaten şeyi. Tolunlar. Yani Türklerin kurduğu söyleniyor bu devleti. Oyunu da başlatayım da. Ne oldu moruk? Oha! Benim ikinci elime az önce silahımı verdim. Fluence'ımı 13 yaptı abi silahın. Çok iyi. Ne diyordum en son? İşte Tolun oğulları oyunda var ama çok dayanan bir ülke değil. Hemen Egypt'e dönüşüyor gördüğünüz gibi. Hemen Egyptian oluyor. Oğuz, Eş'ari ama hemen gidiyor. Bu da ufak bir bilgi. Seri böyle olacak ya başları. Başlar sıkıcı, sonradan saracak. Şu görevi bitirip videoyu bitireyim. Hemen öbür videoya geçelim. Bunu da YouTube'a atayım. O sırada. 15 aslında iyi. Zahra. Ölüyorsun lan. Seni ben niye alayım? Bigon. Vagabond. Uza kafir mi ne diyor işte. Gullible ne lan? Oo yeah. Güzel. Paramız 400'e çıktı. 400 gayet iyi bir miktar. Rolling Campfire'dan bir şeye bakacağım. Burada bir tanesi var. Heh. Juicy Rumors. Bu önemli. Kriminal contract. Bu Freebooters'a özel, yani hırsızlara özel bir şey. Proving Grounds yapayım mı? Gerek yok. Yani ne yapabilirim? Baggage Train. Hadi bunu yapayım. Sonra belki silerim. Neyse dostlar, o zaman videoyu bitirelim. İlk bölüm böyle oldu. İkinci bölüm yavaştan oyun açılacak. Onu da temin edebilirim. Yani oyun yavaştan açılacak. Çünkü bakın kampımız büyüdü. Paramız çok. Onur konusunda biraz zayıfız çünkü suçlu görevleri yapıyoruz. Suç görevleri fazla onur veren görevler değil maalesef. Olay bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada Danelaw kurulmuş. Görmedim sanmayın. Crusader Kings 3'ü ezberlemişim anasını satayım. Her boku biliyorum. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.